Ebu Kerime, Mikdad İbni Madikerib radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiçbir kişi midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Oysa insana kendini ayakta tutacak birkaç lokma yeter. Şayet mutlaka çok yiyecekse midesinin 1/3'ünü yemeye, 1/3'ünü içeceğe, 1/3'ünü de nefesine ayırmalıdır. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Umame İyas İbni Sa'lebe el-Ensari el-Harisi radıyallahu anh'ten şöyle diyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı onun yanında dünyadan bahsettiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Siz işitmiyor musunuz? İşitmiyor musunuz? Sade yaşamak imandandır. Sade hayat sürmek imandandır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Az yemek, sağlık ve sıhhati korumanın, aklın ve zihnin verimli çalışmasının önemli sebeplerinden biridir. 2. Mideyi tıka basa yemekle doldurmak yerine 1/3'ünü yiyeceklere, 1/3'ünü içeceklere, 1/3'ünü de boş bırakarak nefes alma kolaylığı sağlamaya ayırmalıdır. 3. Yaşamayı kolaylaştırmak, sadelik ve mütevazilik İslam'ın prensiplerinden biridir. 4. Dünyaya ve dünyanın süsüne, gösterişine, lüksüne, israfına dalmamak gerekir. 5. Az yemek, vücutça zayıf olmak iyi bir müminin özelliği sayılmıştır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerden ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin.